Erciş Şeker Fabrikası yetkilileri şeker pancarı üreticisine yeni imkanlar konusunda bilgilendirmek amacıyla ziraat odalarına yönelik ziyaretler başlattı. Tuşba Ziraat Odası Yönetim Kurulu Başkanı Hasan Özgökçe, ziyarette yaşanan sorunları konuşma imkanı bulduklarını söyledi.
Van'da son yılların en kurak mevsimini yaşadığı 2021 yılında şeker pancarı üreticileri sezonu büyük oranda zararla kapattı. Ancak 2022 yılı kış mevsiminin yağışlı olması ile pancar alım fiyatlarına %100 civarında yapılan zam, çiftçi için önümüzdeki sezon adına iki önemli umut ışığı oldu. Geçen yıl yaşanan kuraklık, su sorunu ve taşıma sorunu gibi konulardan dolayı 2022 yılı ekim sezonu için çekimser kalan çiftçilerin sayısı artınca Erciş Şeker Fabrikası yetkilileri yeni oluşan koşullar hakkında bilgi aktarmak ve çekimser kalan çiftçiyi üretime yönlendirmek için çalışma başlattı. Erciş Şeker Fabrikası'na yoğun olarak pancar üreten ilçelerden biri de Van Merkez Tuşba ilçesi. Erciş Şeker Fabrikası Van Bölge Şefi Necmettin Yılmaz ve söküm personeli Gıyasettin Göktaşoğlu önceki gün Tuşba Ziraat Odası Başkanı Hasan Özgökçe'yi makamında ziyaret etti. Ziyaretle ilgili bilgi veren Tuşba Ziraat Odası Yönetim Kurulu Başkanı Özgökçe, ziraatte fabrika yetkilileriyle geçen yıl çiftçinin yaşadığı sorunları konuşma imkanı bulduklarını belirterek, ziyarette ilimizdeki şeker pancarı üretimiyle ilgili yaşanan bazı sorun ve sıkıntılar tartışıldı. Bunlardan bir tanesi nakliye sorunu, diğeri de ekim ve söküm araç parkurlarındaki eksikliklerdi dedi. Fabrika yetkililerinin kendilerinden çiftçileri bilgilendirmelerini ve üretime yönlendirmede yardımcı olmalarını istediklerini ifade eden Özgökçe, katma değeri yüksek olan şeker pancarı üretimine çiftçimizin yönlendirilmesi görüşüldü. Bundan sonraki süreçte ortak çalışmalar hakkında bilgi alışverişinde bulunuldu. Biz de yeni gelişmeler konusunda odaya üye çiftçilerimizi bilgilendireceğiz diye konuştu.